Oyuncu Pelin Akil İstanbul'un göbeğinde yarım saatten fazla taksi bekledi. Şimdilerde Oktay Kaynarca ile yeni sezonda yayınlanacak Ben Bu Cihana Sığmazam isimli dizinin başrolünü paylaşan oyuncu Pelin Akil önceki gün Nişantaşı'nda objektiflere takıldı. Dakikalarca taksi bekleyen oyuncu bu esnada basın mensuplarıyla uzun uzun sohbet etti. Oyuncu alışverişini tamamladıktan sonra Teşvikiye Caddesi'nde yarım saatten fazla taksi bekledi. Her defasında eli havada kalan oyuncu, herhalde değişim saatine denk geldim. Bir sürü taksi geçiyor ama durmuyor. Normalde araba ile gelirim buraya ama bir arabamız olduğu ve çocukların ihtiyacı olabileceği düşüncesiyle onu da evde bıraktım. Bugün toplu taşımayı kullanıyorum. Hem ağırlığım var hem yoruldum. Şimdilik on beş dakika oldu, hala bekliyorum. Genelde vapur ya da taksi yapıyorum. Otobüse nadiren biniyorum. Otobüs biraz zor oluyor çünkü çok fotoğraf çektirmek isteyenler oluyor diye konuştu. Yeni sezonda A T V ekranlarında yayınlanacak olan Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinde Oktay Kaynarca ile başrolü paylaşan Akil, yeni projesi hakkında konuştu. Kaynarca ile iyi bir ikili olduklarını söyleyen ünlü isim, çok iyi uyumumuz, daha önce de çalıştık. Bu üçüncü işimiz. Rahat çalışıyoruz, bir bakışımızdan birbirimizi anlıyoruz. Bize rahatlık sağlıyor şeklinde konuştu.